O kaç gündür bir tane bile ev soyamadım. Bir tane ev bulmam lazım ya. Ben ne biçim hırsızım? Hı? <laughs> Galiba bir tane ev görüyorum şu anda. Ama çöldeyim. Bu bir hayal değilse büyük ihtimal ev. Buraya kim ev yapar ya? Buraya hangi salak ev yapar ya? Sen burada... Aha. Dur dur dur. Bu evin sahibi tam bir salak bence. Çünkü sandıkları koymuş, kapı falan koymamış. Şimdi güzelce soyacağım. Kaç gündür bir tane bile ev soymadım ya. Bu evi soyup buralardan kaçacağım. Geldiğim yere. Ben ne kadar da gelmişim ya böyle. Tünel kazdım geldim ama. Hadi oğlum. Hadi şuradan bir tane güzel bir şey çıksın ya. Lütfen ya. Allah Allah. Ah. Oha. Şu an rüya görmüyorum değil mi ben? <laughs> Oha oha oha, dur dur dur. Oğlum sandık örümcek ağlarının arasında iki tane elmas kılıç var ya. Var ya şimdi. Şimdi ben azla yetinmem, tamam mı? Şu sandıktan da bu kadar güzel şeyler çıkmasını istiyorum. Şöyle yiyecek falan olsa da güzel olur. Hadi oğlum. Oh! Oha! Oha! İşte bu be. Al oğlum, al hepsini al lan. Oh. <laughs> Ya galiba şu anda ben bir hayal görüyorum. Çünkü hayal olsa ancak bu kadar güzel şeyler çıkardı ya. <laughs> En iyisi var ya. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Gideyim. <laughs> Buralardan gideyim oğlum, buralar ne kadar saçma. Ah! Abi? Ulan bu Herobrine değil mi lan? Burası senin evin miydi ya? <laughs> Abi ya. Ayıp ediyorsun ha. Ya şaka yaptım, şaka. Şaka yaptım ya. <laughs> Koydum abi, gördün mü gene? <laughs> Tamam tamam, şaka yapıyorum sana, gül diye ya, gül. Gül diye. <laughs> Abi bak koyuyorum hepsini, hepsini koyuyorum ha. <laughs> Kızma al. Oğlum Herobrine'in şakası olmaz lan. Koydum abi. He? Nereye gitti lan bu? Abi? Neredesin? Nerede lan bu? <laughs> Bu keriz yoksa lan Herobrine dedik, adam bırakıp gitti ya. O zaman bunun evini ben soyayım ya en iyisi. <laughs> Hı?
<laughs> Abi ya ne soyması? Sen de var ya, sen de hiç şakadan anlamıyorsun ha. Senin evini niye soyayım ben abi ya? Gitmemiş, az daha bizi gebertecekti. En azından onu yumuşattım. İyi yumuşattım. En iyisi o zaman var ya, ben kaçıp gideyim buradan değil mi ya? <laughs> Ah! Abi vallahi senin evin olduğunu bilmiyordum ya. Ne olur beni öldürme abi ya. Ben de ekmek parası için yapıyorum bu işi. Yoksa hırsızlık falan yapmam yani. Biliyorsun. Ya senin evin olduğunu bilsem asla soymaya kalkmazdım zaten. Herobrine abi ya. Abi ne olur bana bir şey yapma abi, ne olur. Ne olur. Abi yapma abi. Abi yapma. Aa, ne oluyor lan? Aa, ne oluyor ya? Ha. Ya abi bilerek mi soyduk dedik ya sana? Abi bırak gideyim ya. Çoluğum çocuğum var ya. Bırak da gideyim ya. Nasıl kurtulacağım ben buradan ya? Of. Abi bırak gideyim ya. Ne olur ya. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Oğlum çıksam bile bu beni gebertecek lan. Of. Ha. Aha. Aa. Abi. Aa. Hı? En son yanmıyor muydum ben? Uf, nereden bulaştım be Herobrine'a ya? Abi senin evin olduğunu bilmiyordum diyorum ya. Bilsem soymazdım ya. Ya sen güçlüsün, savaşçısın falan da biraz mal mısın acaba? Bak senin evin olduğunu bilseydim girmezdim, soymazdım diyorum ya. Niye anlamıyordun? Ah. Kaçacak bir yer yok mu lan buradan? Ha? Ne oluyor lan burada? Abi nereden bulaştım be Herobrine'a ya? Nereden çıkacağım lan ben? Abi bir şey söyle bari ya. Allah bu ne? Allah bismillah. Ah, abi kurtar abi. Ah! Abi. Abi gözünü seveyim abi, bırak ben gideyim tekrardan eski yerlere ya. Bura ne ya, ben nereden çattım buraya? İki tane kılıç diye buraya geldik ya. Al senin olsun ya, al ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen nasıl bir adam mısın ya? Ne değerli malı varmış ya. Allah'ım ya. Aha. Şimdi beni serbest mi bırakıyorsun? Allah pek abi çekil de geçeyim. Abi beni serbest bak. Bana bulaşma, tamam mı abi? Ben gidiyorum şimdi. Bak geldiğim yerden gideceğim geri. <laughs> Abi gözünü seveyim bak. Korkuyorum ha. Abi bak gidiyorum ha. Saygılar. Pek güvenemiyorum ama şimdi. Şimdi galiba bir anda <laughs> bir anda basıp gideceğim, tamam mı? <laughs> Bir de laf atsam mı uzaktan? Lan sen misin lan Herobrine? <laughs> Lan bura ne oluyor? Ah! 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 Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ah! Ah! Bu da abi abi ah! Nereden çıkacağım lan? Oh, ah, buldum. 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 Ah! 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 Abi. Abi bak, elini ayağını öpeyim be. Abi bak. Bak, ayağını da öpeceğim. Abi. Bak, ayağını öpüyorum ha. <laughs> Bak gözünü yiyeyim bak. Bembeyaz parlayan gözlerini yiyeyim. Benim çoluğum çocuğum var abi. Senin evin olduğunu bilseydim soymazdım, anladın mı? Beni bırak gideyim. <laughs> Sonra da bir hata yaptım. Giderken artistlendim ama şakaydı. <laughs> Ya, bu git git demek oluyor değil mi? Gidebilir miyim şimdi? Abi, abi çok sağ ol. Büyük ihtimal gitmemi söylüyor. O yüzden şimdi şu an çok mutluyum. Bundan sonra gidiyorum. Bundan sonra ev soymak yok. Tamam mı? Allah razı olsun. Görüşürüz. Böyle şeyleri de bırak abi ya. Adam akıllı geberteceksen gebert. Adamı öldürmüyor, süründürüyorsun resmen ya. Ben gidiyorum. Görüşürüz Herobrine abi. Görüş, bak gidiyorum ha. Bak gözünü seveyim, bir şey yapma. Allah. Oh. <laughs> Oh, canım da çok azaldı. Bundan sonra kimin evine girdiğime dikkat edeceğim ya. Bu ne ya? Evet, bugün ev soyayım derken Herobrine'ın evine girdim ya. Nasıl becerdim bilmiyorum ama bana yapmadığını koymadı ya. <laughs> Nereden girdik anlamadım ki. Ama daha çok ev soymamı istiyorsanız bu videoyu aşağıdan beğenin ve kanala da abone olun. Evet, daha çok ev soymamı istiyorsanız beğenmeyi unutmayın aşağıdan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ah, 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 ah. <laughs> İşte güzel evim ya. Gel de burayı bul. Bakayım da. <laughs> Hepsi sapasağlam duruyor. Artık emeklerim boşa gitmiyor. En iyisi yatayım da az uyuyayım. Beni takip ettiğini anlamadın mı sandın hırsız? Şimdi size gizli evimi göstereceğim. Bu evi asla bulamaz o salak. Dur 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 dur. Hırsız oldun da adam mı oldun lan? Wow, oley. Evet evet, işte gizli evim burada. <laughs> Bu evi asla bulamaz. Salak şimdi evi arasın dursun. Oo, hepsi güvende. Çalıştığım emeklerim artık boşa gitmiyor. Yaşasın. Yatıp uyuyabilirim o zaman. Şuradan çıkayım şuradan. Dur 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 dur. Sessizce onu takip edip onun evini bulacağım hemen. Nereye gitti, nereye? Dur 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 dur. Burada bir yerde. Büyük ihtimal bunun evi burada bir yerde. Nerede lan?
Adam nereye gitti? Gizli, gizli bir ev yaptım. <laughs> Bakın şimdi. <laughs> İşte burası. Burayı asla bulamaz. Bakayım. Oo. <laughs> Hepsi güvende. Evet, en son buradaydı. Dur. Burada değil miydi? Tamam. Tamam, nerede o zaman? Bunun evi nerede?
Galiba beni kandırıyorlar. Aha, bu da ne böyle? <laughs> Olamaz. Olamaz. Tamam. Tamam. Gel buraya Tuzan abi, seni yenebilirim.